Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel, sevilen oyuncusu Neslihan Atagül ve yakışıklı oyuncu Burak Özçiftin harika fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.